Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Stardew Valley'in bazı gizemleri hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım. Marnie'nin yanında yaşayan Shane'in alkolik ve serseri bir tipli olduğunu biliyorsunuzdur. Fakat onunla yakınlaşınca işler biraz daha derinleşiyor. Onun depresyonda olduğunu ve çaresizlik çektiğini anlayabilirsiniz. Sürekli hiçbir seçeneği olmadığı hakkında konuşuyor ve hiçbir yere ait değilim diyor daima. Başka bir gariplik ise oyunun ikinci serisinde ortaya çıkıyor. Eşini bekleyen Jody'nin dramı bizi karşılıyor. Jody eşi Kent ile çok erken evlenmiş ve çok erken çocuk sahibi olmuş. Sürekli bunu dile getirip bizi bu hataya düşmemesi hakkında uyarıyor. Ve bunun için çok büyük bir pişmanlık çekiyor. Oyunun ikinci senesinde Jody'nin eşi Kent'in eve gelmesiyle birlikte işler çok daha fazla garip bir hale geliyor. Kent'in sürekli bize söylediği "Sen oğlum sen bile arkadaşsın değil mi? Muhtemelen onu benden daha iyi tanıyorsundur" cümlesi bizi epey kırıyor. Bir başka etkinlikte ise Jody'nin evde mısır patlatırken Kent'in savaş anılarının aklına gelmesi ve kalkıp Jody ile kavga etmesi, Jody'nin nasıl bir dert çektiğini bize anlatıyor. Oyunun en büyük gizemi ise Pierre'in kızı Abigail'in Pierre'inden olmaması. Pierre'in bize sürekli "Abigail benim kızım değil ve bundan çok şüpheleniyorum" demesi, bana benzemiyor demesi bunu güçlendiriyor. Abigail'in doğumu Pierre ve Caroline'in kasabaya taşınmasından bir yıl sonra gerçekleşmesi bu ihtimalleri güçlendiriyor. Caroline ile sekiz kalp olduktan sonra size bir şey itiraf ediyor. Kasabaya ilk geldiğimiz yıl büyücünün kulesinde yürür dururdum demesi, bunun Pierre'i çıldırtması bize bu ihtimalleri güçlendirtiyor. Büyücü ile ise sekiz kalp yakınlaşınca aramızda şöyle bir diyalog geçiyor. Kasabadan birinin benim kızım olmasıyla ilgili epey sebebim var. Evet, vadideki gizemlerin bir kısmı da bu kadardı. Daha bir sürü gizem var. Fakat onları başka bir videoda açıklamayı deneyeceğim. Bu video ilişkilerle ilgili oldu. Sizin de benim bu oyunu oynamamı, sistemimi güçlendirmemi ve gelişmemi istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Sizi seviyorum.